Merhaba.
Yemek getirdim komşu.
Teşekkürler komşu. Of ya. Şimdi bu boş da, bu tabak da boş götürmez. Ben bu tabağı yedikten sonra komşuya ne götüreceğim? En iyisi mi ben bir şeyi bugün de idare ederim. Bu tabağı süsleyip komşuya vereyim. Nasıl olsa anlamaz. İşte oldu. Komşu yemek getirdim. Sağ olun. Boş tabak getirilmezmiş.
İyiyim bari. Oh. Komşu ya, yan komşu ölmüş komşu.
Efendim komşu. Neden?
Zehirlendiği için.
Neden zehirlenmiş?
Bilmiyorum, bir donat yemiş sarı donat.
Yediği yemekten mi zehirlenmiş?
Evet.
Zehirliyim, zehirliyim. Görür şimdi. Kendi etti, kendi buldu.